Gazeteci Murat Ağırel'in Kızılay Genel Başkanı Kerem Kınık'a eleştirileri. Sayın Kerem Kınık, katıldığınız yayında Kızılay şirketlerinde çalışan kişilerin bir şirketten 3 asgari ücret huzur hakkı aldığını açıkladınız. 12 şirket var ve yöneticileri dernek yöneticilerinden oluşuyor. Hangisi doğru? Söyledikleriniz mi yoksa Şahan Gökbakar'a yazdıklarınız mı? Hatta belgeleyelim. Sizin imzanızın bulunduğu 2020 yılı Yönetim Kurulu kararında 3 asgari ücret karşılığı huzur hakkı alındığı kararda belirtilmiş. Daha önce de yazdığım bir makale ile ilgili açıklama gönderdiniz. Açıklamada yönetim kurulu üyelerinin huzur hakkı aldığını ama feragat ettiğini, bazılarının aldığı, bazılarının ise derneğe bağışladığını beyan etmiştiniz. Sayın Doktor Kerem, siz bu milleti saf mı sanıyorsunuz? Kelime oyunlarınızı anlamıyor mu sanıyorsunuz? Afet günü çadır sattığınızı ortaya çıkardım. Kızılay değil, iştiraki Kızılay Çadır AŞ sattı dediniz. Sanki birbirinden bağımsız bir kuruluş algısı yaratmaya çalışıyorsunuz. Size Şahan Gökbakar huzur hakkı alıyor musunuz diye soruyor, siz dernek huzur hakkı vermez diyorsunuz. Doğru ama şirketlerden verilen huzur hakkından bahsetmiyorsunuz. Oysa yönetim kurulu kararında açıkça yazıyor. Siz de canlı yayında söylüyorsunuz. Kızılay bu toplumun göz bebeğidir. Cumhuriyetimizden daha yaşlıdır. Sizler geçicisiniz. Kızılay kalıcıdır. Kızılay bir yardım kuruluşudur ve öyle kalmalıdır. Bir takım hırslarınız nedeniyle Kızılay'ın daha fazla yıpranmaması gerekiyor. Yönetiminiz ile birlikte istifa edin. Kızılay Derneği her kurban zamanı bağış istiyor. En güvendiğimiz, sorgulamadığımız kurum ve hakkı. Ancak gelen bağışlardan 1.295.000 lira tutar, o günkü kur ile 347.000 dolar, daha önce görev aldığınız Yeryüzü Doktorları adlı derneğe nakit aktarıldığını öğreniyoruz. Denetim Kurulu Başkanlığı'na sunulan ihbarda belirtilenler kabul edilebilir değil. Zaten hadi bu soruşturuluyor diyelim, Kızılay'ın 2018 yılında kurban kesimi için anlaştığı sözleşme gereğini yapmayan, hatta getirdiği hayvanları hasta çıkan firmadan alacağınız olan 1.841.000 euro tahsil edildi mi? Bu anlaşmaları siz ve yönetiminiz yaptınız. Kızılay hepimizin kurumu, hatanızı kabul edip özür dileyerek istifa etmeniz gerekirken sizi haklı olarak eleştiren kişilere cevap yetiştiriyorsunuz. Siz kurumu yüceltmek yerine kurban kesemeyen, afet günü çadır konserve satan konuma getirdiniz. Tek yapmanız gereken yönetiminiz ile birlikte istifa etmektir. Onurlu olan davranış budur. Ve Şahan Gökbakar, Murat Ağırel'in bu tweet dizisini paylaşıp ekliyor. Kerem Bey, TV'de kendiniz dediniz şirketin yönetim kurulu başkanı olarak 3 asgari ücret alıyorum diye. 12 şirketin yönetim kurulu başkanısınız. 3 çarpı 8500 lira çarpı 12 şirket 306.000 lira huzur hakkı ediyor.
Hani yalandı tablo? Siz nasıl bir insansınız Kerem Bey? Konu net, istifa et. Seslendirmemi ve emeğimi faydalı bulduysanız beğene tıklayabilirsiniz. Yorumlarınızı da mutlaka bekliyorum. Bundan sonraki paylaşımlarımı kaçırmamak istiyorsanız abone olup zil bildirimini açabilirsiniz. Teşekkürler.